Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Şimdi bu Dümenci Ali bir video atmış. Biliyorsunuz zaten. Psikopatlar arasında kaldım. Ya da onun bunun arasında kaldım diyen neyse. Video şöyle söyleyeyim. Baştan aşağı zaten kayıt kesilmeyle geçiyor. Yani araya koyulan efektlerin hepsi kayıt kesmek amaçlı yapılan bir efekt. Mesela EVP koyuyor, karıncalandı bir ekranı efekt koyuyor, kesiyor. Aksiyon olan her yerde videoyu kesiyor zaten. Her yerde. Niye? Millet yesin diye. Poşet fırlıyor. Poşetin zaten bir şeyle çekildiğini zaten anlarsınız. Ama ne diyorum? Film sahnelerinde dahi kullanılan ipler var. Mesela bunu bilinmeyen Furkan çok kullandı. İpten yani çekildiğini zaten anlıyorsunuz yani. Çekiliyor. Ama ne yapıyor? Orada da o poşete bakmak için bir efekt, bir EVP dümeni, video kaydı kesiliyor. Ondan sonra tamam. Arkadaşlar beyaz bir şey geçti. Her neyse siyah bir şey geçti. Şimdi baktığınız zaman kapı açılıyor. Hop, yanında durduğu kapı, video kaydı kesiliyor. Kesiliyor, birleşiyor. Kurnazlık. Aklınca kurnazlık yapıyor yani. Ondan sonra da insanlara başka algı yaratıyor. Yani şu izlediğiniz video baştan sona şeydir yani. Kesintilerle yapılan videodur. Artı video çekiyor. Eve gittim. Ve ondan sonra geldim. Video silindi. Bu hikayeleri geçin. Çektin. Baktın kıvıramayacağın şeyler oldu videoda. Yani hatalarını düzeltemeyeceğin şeyler oluyor videoda. Ne yapıyorsun? Ha diyorsun, bunu yüklemeyelim. Başka bir video. Hemen ardından ikinci videoyu. Zaten bir video çekiyorsun. İki video birden çekiyorsunuz. Üç video birden, hangisi daha güzel olursa kafanıza göre yayınlıyorsunuz. Efektleri evde montajı, kurguyu güzelce yapıyorsunuz. Ondan sonra millete sunuyorsunuz. Arkadaşlar bu oldu, şu oldu. Eve birileri girecek, seni bulamayacak. Kamera karanlık, ya sen ışık yakmayabilirsin ama o kameranın üstünde kırmızı ışık vardır. Yani bu her kamerada vardır. Kayıt ediyor, etmiyor vesaire vesaire. Ve ondan sonra bakıyorsunuz ne ifrit. Ya kardeşim, ifrit dediğim varlık yani sen hükmedemezsin. Ben de hükmedemem. Hani ifrit dediğim varlık cinlerden ayır. Bir kere ifritler farklı bir varlıktır arkadaşlar. Yani cinlerin en kötüsü, en tehlikelisi olarak geçer. Ve bunun dışında şu vardır. Yani bunlar Allah göstermesin birine musallat olduğu zaman o insanı kurtarmak için gerçekten İlmi, irfanı yüksek bir insanın ancak baş edebilmesi için ancak böyle bir insan olması gerekir. Böyle bir hoca olması gerekir. Yani kalkıp da sen gittin ifritler mekanı, yok dehşet evi, yok şu evi, yok bu evi. Bir de nereden buluyorsunuz ya? Ya iki günde bir abi ya hiç mi yani algılayamıyor insanlar ya? İki günde bir bu adamlar cin, cin, cin. Ya iki günde bir mekan mı buluyorsunuz ya? Ya bu kadar basit mi ya? Türkiye'de vallahi bırakmadınız. Ne cinsiz ev kaldı, ne ifritsiz ev kaldı, ne cartsız curtsuz hiçbir yer kalmadı. E bakıyorsun iki günde bir video atıyor. E bakıyorsun kamera koyuyor, kameranın önündeki kapı kapanıyor. Ya bu cinler çok mu seviyor yani kameralar oynamayı? Ya bayılıyorlar mı yani kameralar oynamayı? Ben yabancı bir kanalda gördüm. Adamın üstüne sandalye fırlıyor, kamerayla çekiyor. Ama adam öyle bir işte ip şey kullanıyorlar ki insanlar anlamıyor. Kardeşim amatör kamera tarzında filmler var. İlla ki izlemişsinizdir. Adamlar neler yapıyor. Neler yapıyor. E şimdi bakıyorsun bu amatör. Bunun yaptığı her şey abi bugüne kadar eskiden mesela EVP'ye koydukları zaman video kaydı kesilmiyordu. Araya bir efekt konmuyordu. E şimdi bakıyorsunuz zırt pırt video kaydı kesiliyor. Efekt konuyor. Niye? O kapının arkasındaki vatandaş çıksın diye. Şu video baştan aşağı kesitlerle dolu bir video. E gittin tamam o kadar olay yaptın. Ya bu varlıkların hiçbirisi sana dokunmuyor mu ya? Hep işi gücü kapı, pencere, cam. Bu mu yani? Şimdi bir de şu var arkadaşlar bak, korkmuyorum diyen başta. Ondan sonra diyor ki korkuyorum. E şunu yapıyorum. E ne işin var kardeşim? Ama amaç ne? Takipçilerim sizler için geldim işte, harika bir video. Mutlaka 5 yorum, mutlaka like atmak bir saniye, abone olun, böyle olun, şöyle olun, bu olun. Kardeşim bakın, cinler bizlerle işi olan varlıklar değil. Bizim de onlarla işimiz olmaması lazım. Cinler ve insanlar Yaradan'a kulluk etsin diye yaratılmışlardır. Yani biz onlara hükmetmek için, onlar bize hükmetmek için değil. Bazı karaktersiz şerefsizler var. Büyü yaptırır. Yapan da şerefsizdir. Büyü yaptırır. Niye? Çekemez. Onun hayatını çekemez. Onun hayatının mükemmel geçmesini çekemez. Yediremez. Bu yola başvurur. Onun düzeni bozulsun diye.
Yere geliyor mesela kadının oğlu bir kız seviyor. Kadın ayırmak için gidiyor böyle karaktersizlerden medet umuyor. Maalesef hayatımızda var. Ama ben size şunu söylüyorum. Cinlerin size musallat olması için Allah yani korusun, Allah fırsat vermesin. Ya böyle bir karaktersizin bunu yapması lazım ya da hayatımızda onları kızdıracak yanlış bir şey yapmamız lazım. O da nedir? Mesela cinlerin azığı, yiyeceği, her şeyi bizler gibi, insanlar gibi yani yiyecekleri, azıkları, her şeyi vardır. Mesela Nusaybin cinnileri neyle beslenirler? Kemiklerle. Azığı kemiklerdir arkadaşlar. Kemikle taharetlenmek mesela onları kızdırır. Çünkü bu onların yiyeceğidir. Yani cinlerin de çünkü yiyecekleri var. Ama şimdi baktığınız zaman abi bunlar gidiyor. Yani cinler bunlarla değil, bunlar cinlerle uğraşıyor. Rahat bırakın ya. Ya kardeşim elinize kamera alıyorsunuz. Vay efendim kapı kapandı, cam fırladı, oldu bu oldu. Habire ortada atraksiyon aksiyon geçen her yere tık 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 kesin, efektleri dizin, insanların gözüne sokun. Bir de neymiş, yok laptopu bozulmuş, yok yapamamış, yok şu olmuş. İmkansız. Bugüne kadar o kadar video çektiniz, hiçbir videonuz silinmedi de. Geldi geldi bu mu silindi? O da yalan. Ne yapıyorlar? Gidiyorlar, çekiyorlar, bakıyorlar ki kıvıramayacakları bir şey var. He sen orada görünüyorsun, şöyle oluyorsun, böyle oluyorsun. Yok. Bunu yayınlamayalım, başka yapalım. Ondan sonra tutuyorlar, başka video yapıyorlar. İnanmayın arkadaşlar. Yemin ediyorum şu video baştan aşağı yalan dolan. Video kaydı kes, birleştir. Başka bir şey değil. Bunlara kesinlikle prim vermeyin. Durmak yok. Devam. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı akşamlarınız olsun.